Hepinize selam arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Harika bir videoyla karşınızdayız. Bugün bu gördüğünüz çarka ok atacağız. Hangi karakter çıkarsa onların yanına gidip verilen görevi tamamlamaya çalışacağız. Yani bunu ben yapacağım. Ailem de yanımda bana destek olacak. Evet arkadaşlar, sizce bu gördüğünüz ailelerden en tehlikeli görev hangisinin olacak? Deli aile mi? İtfaiyeci aile mi? Polis aile mi? Yoksa işçi aile mi? Evet arkadaşlar, herkes fikirlerini yoruma yazsın. Ve tabii ki de videoyu beğenebildiğiniz kadar beğenin. Beğenmeyen kalmasın. Abone olmayanlar da hemen abone olsun.
Efekan oğlum sana söylüyorum, deli aileden uzak dur.
Deli aileyi boş ver, itfaiyeci aileden uzak dur. Yangın çok korkunç. Efekan hepsini boş ver dostum. Asıl Hasan Usta ve ailesinden uzak dur. Sonra bütün gün tuğla taşırsın.
Efekan sen beni dinle torunum. Kerem komiseri çok iyi tanıyorum. Ondan uzak dur, tamam mı? Bence en tehlikeli görev onun olacak.
Ya ne diyorsunuz? Tüm görevleri deneyeceğim işte. Arkadaşlar benimlesiniz öyle değil mi? Hazır mısınız bakalım? Hemen şuradan şu oklardan bir tanesini alıp ilk önce hangisini alalım? Tamam, ilk önce bununla başlayalım. Tamamdır. Evet. Şimdi çarktan hangisini vurursam otomatikman oraya ışınlanacağım. Ve o ailenin verdiği görevi yapmak zorundayım. Hadi bakalım, çekiyorum oku. Hangisine gidecek, hangisine? Hop, olamaz, karavana gitti. Tekrar çekiyorum. Hop, hayır, deli aileye gitti. Efekan dikkatli ol. Merak etme babacığım. He, ışınlandım. Burası da neresi? Hayır, galiba deli ailenin evine geldim. Nerede bunlar? Neredesiniz? Deli adam, deli kadın, neredesiniz? Burada mısınız? Hiçbir yerde yoklar.
Buradayız.
Olamaz. Tuvaletten mi geliyor ses? Burada mısınız yoksa? Hayır, buradayız. Ulan neredesiniz? Sesler geliyor ama yankılı, hiçbir şey anlamıyorum. Galiba görevim bunları bulmak arkadaşlar. Öyle değil mi? Nerede bunlar? Aa, Necip olamaz. Ne yapıyorsunuz lan burada?
Merhaba. Bizi buradan indirmen gerekiyor. Görevim bu.
Ya abi sen tavana nasıl yapıştın? Orada nasıl yürüyorsun? Abla sen ne yapıyorsun orada ya? Biraz uykum geldi de. Ulan tavanda asılı kalmışlar, bir de uyuyorlar arkadaşlar. Ne yapacağız biz bunları? Ben bunları buradan nasıl indireceğim? Ok mu atsam acaba? Yok, yaralanırlar ya. Acaba ayaklarına bir yapıştırıcı mı sürdüler? Of, nasıl kurtaracağım ben bunları?
Bizi kurtaramadan buradan çıkamazsın. Görevi tamamlayamazsın. Bizi buradan indirmen gerekiyor.
Tamam ya, tamam anladık ama bunu nasıl yapacağım? Siz oraya nasıl çıktınız? İnanamıyorum. He? Bu da ne? Arkadaşlar şuna bakın. Burada görünmez bloklar var. Tabii ya, görünmez blokların üstünde kafa üstü durmuş bunlar. Ben de diyorum ki herhalde ayaklarına bir şey yapıştırdılar.
Hey, görünmez blok mu? O da nereden çıktı ya?
Of tamam, dur bakalım, hemen şunu şöyle kıralım arkadaşlar. Hazır mısınız? Hadi neredeyse bitti.
Hop tamamdır.
Yaşasın, aferin oğlum, aferin.
Bey amca istersen normal yürüyebilirsin artık.
He yok, ben böyle rahatım.
Allah Allah, bunlar gerçekten deli bir aile. Hemen şunu da kıralım arkadaşlar. Hop, sen de kurtuluyorsun. Tamamdır. Abla istersen sen de normal yürüyebilirsin. He yok, ben böyle çok rahatım. Allah Allah, iyice kafayı yemiş bunlar. Görevi tamamladım arkadaşlar. He, işte geldim. Olamaz, bunları görecektiniz. Psikopat bunlar. Ben sana dedim, dikkat et dedim. Neyse bakalım arkadaşlar. Sıra diğer ailede. Hazır mısınız? Hemen şunu bırakalım. Hop, bu sefer bu yayı alıyoruz. Evet bakalım şimdi hangisi gelecek? Hazırsanız atıyorum. Bakalım kim gelecek şansımıza. Hop, ay yine karavana geldi. Hadi bakalım hop. Şimdi olay yine karavana ama itfaiye aileye vuracağım, tamam mı? Hop, vuramıyorum vuramıyorum. Şimdi oldu, tamamdır. Efekan, itfaiye aileye çok dikkat et. Merak etme anneciğim, merak etme. He, anneciğim ne oluyor burada? Bu da ne? Ay, olamaz, yangın var. Ne yapacağım ben burada arkadaşlar? Şuna bakar mısınız? Her yer yanıyor.
Dikkat dikkat. Efekan, bizi duyuyorsan o yangını söndürürsen görevin tamamlanmış olacak.
Ne? Görevim yangını söndürmek mi? Ama nasıl? Olamaz, her yer yanıyor. Of, nasıl söndüreceğim ben bunları? Tek tek böyle uğraşamam. Of, elim çok kötü yandı. Bir dakika. Tamam, banyo. Bu banyoda bir şeyler olmalı. Dikkat etmeliyim. Tamamdır. İşte burada bir sandık var. Bakalım ne varmış. Tamamdır arkadaşlar. Sular var burada. Hop, hemen şöyle açalım. Alt tarafının suyunu keşfetmiş olduk. Olamaz. Sular fazla bir işe yaramıyor. Şöyle şuraya dökelim. Tamam. Neredeyse söndü hepsi. Hadi bakalım. Hop, şöyle şuraya da şöyle akalım. İşte bu. Tamamdır arkadaşlar. Olamaz. Odaya da girmem lazım şöyle. Hazır mısınız? Hemen şuraya da şöyle dökelim. İşte bu. Tamamdır, üst kat bitti. Şimdi alt kata inme zamanı. Hadi bakalım arkadaşlar. Hı, olamaz, bu ne? Her tarafta suyu, yangın var. Benim suyum bitti. Arkadaşlar kesinlikle buraya da gizlenmiş su kovaları vardır. Nerede olabilir? Olsa olsa mutfakta olur. Şunları elle bir söndüreyim. Olamaz, yanacağım diye çok korkuyorum. Tamamdır. Bunlar boş. Şuralara bakayım. Hayır boş. Tamam, işte burada bir sürü su var. Hemen şunları şöyle alalım. Yukarıdan da biraz sular sızıyor arkadaşlar. Bu da bize yardımcı olacaktır. Hop şöyle tamamdır. Birazı gitti. Hop şöyle şurayı da olamaz. Şöyle şurayı da yapalım. Tamam. İşte bu kadar. Sadece şu köşe kaldı. Hadi bakalım hemen şurayı da halledelim şöyle. Anneciğim yanıyorum yanıyorum. Tamamdır, burası da halloldu. Gelin bakayım şurayı da şöyle söndüreyim. İşte bu kadar. Galiba başardım. Merhabalar, işte geldim, yaptım hepsini.
Aferin Efekan, başaracağını hiç tahmin etmezdim.
Evet Efekan, ben de aferin bakalım. Biraz zor oldu. Yanma tehlikesi de yaşadım ama sonunda hallettim. Of, bunların hepsini de alın, tamam, hiçbirini istemiyorum. Alın bakalım şöyle, hop şunu da alın, şunu da alın, bunları da istemiyorum. Tamam, çok fazla yük oldu bana, işte bu kadar. Artan kovaların hepsini size vereyim şöyle, alın bakalım, şunu da alın, şunu da alın, tamamdır. Ben görevimi yaptım herhalde.
Evet Efekan, gidebilirsin.
Teşekkür ederim. Heh, işte geldim. Buradayım. Efekan, başarabildin mi? Evet anneciğim, merak etme, başardım bu görevi de, çok zorluydu. Hadi bakalım hemen sıradakine geçelim arkadaşlar. Hop, hazır mısınız? Şunu şöyle bırakıyorum ve hangisini alayım? Şunu alayım, öyle değil mi? Tamamdır. Hadi bakalım, hazır mısınız? Şimdi Hasan Usta ve bebek işçiyi vuruyorum. Evet hadi bakalım, başarabiliriz. Tam şöyle ortaya nişan alayım, tamamdır. Tek seferde vurdum. Heh, nereye geldim? Hasan Usta.
Oo, Efekan Efendi hoş geldin. Ben de tam seni arıyordum. Görevin için hazır mısın?
Böyle söylediğine göre çok zor bir görev beni bekliyor.
Yok canım, ne zoru. Altı üstü inşaat malzemeleri olan bu sandıkları bebek işçinin olduğu taraftaki bodruma indireceksin.
Anladım, peki bunlar çok ağır mı?
Yok canım, ne ağırı, sen her türlü kaldırırsın.
Tamamdır, teşekkür ederim Hasan Usta.
Ama bunu kısa süre içinde yapman lazım, haberin olsun.
Tamam tamam, merak etme, çok ağır değilmiş zaten, Allah Allah, ben de çok ağır sandım. Bu ne lan, olamaz, içinde bir sürü tuğla var, kaç tane bu? Hayır, nasıl taşıyacağım oğlum ben bunları? Alayım bakayım şunu. Aa, benim olamaz, nasıl taşıyacağım arkadaşlar bunu? Olamaz. Oo, bu çok zor olacak. Süre bitmeden bunları taşıyabilir miyim bilmiyorum. Olamaz. Bebek işçi abi, bunlar nereye?
Hemen alt kata Efekan, çabuk.
Tamam tamam demesi kolay, sen de dikiliyorsun orada, yardım etsene. <laughs> Olamaz. O hemen şöyle indirelim arkadaşlar şunu, hop şöyle. <laughs> Hayır, hepsini süre bitmeden nasıl taşıyacağım? Mecbur ikisini beraber almak zorundayım arkadaşlar. Hazır mısınız bakalım? Hop. Olamaz arkadaşlar, bu çok ağır. Çabuk süre bitmeden hemen bunu yerine ulaştırmalıyım. Bir an önce. Of, çok ağır bu. Hadi yapabilirim, hadi.
Of hadi Efekan, hadi seni bekliyorum.
Geldim bebek işçi abi. Of, neredeyse bitti. Hadi bakalım. Oo, çok ağır bunlar. Sürede bitmek üzere.
Evet, biraz daha acele etmezsen görevi başarısızlıkla tamamlayacaksın.
Hadi arkadaşlar, son birkaç adım. Of, bu belim çok kötü. Neredeyse başardım. Hemen şuraya ineyim. Umarım merdivenden yuvarlanmam. Hop şöyle ineyim. Tamamdır, neredeyse bitti. Başardım galiba. Evet arkadaşlar, başardım. 3 sandık da burada. Tamamdır.
Aferin, görevi başarıyla tamamladın. Artık gidebilirsin.
Teşekkür ederim bebek işçi abi, yaşasın. Yeniden buradayım, tamamdır. Vay canına Efekan, başardığına inanamıyorum. Ne sandın oğlum, başaracağım tabii. Hemen sunucusuna da gidelim. Bakalım Kerem komiserlerin görevi yapabilecek miyim arkadaşlar? Hazır mısınız bakalım? Hemen Kerem komiseri nişan alıyorum. Hop tam buraya. Olamaz, nasıl gitti lan öyle? Hop şöyle alayım.
Arkadaşlar burada bir yamukluk var. Biraz böyle atmam gerekiyor galiba. Bu nasıl bir şey ya böyle? Hop şöyle bak, bu sefer düz geldi. Bu gerçekten çok garip bir yaymış ya. Durun, bu sefer başaracağım. Hadi bakalım, hop şöyle olamaz, yine olmadı. Hop hayır, biraz daha şöyle mi atsam? Hop şöyle atayım, olamaz, nasıl bir şey ya bu, nasıl bir şey? Ben böyle yay görmedim, tamamdır. Ha, nereye geldim ben? Burası da neresi? Girebilir miyim? Alo Kerem komiser, orada mısınız?
İçeriye gelebilirsin Efekan.
Tamamdır, geliyorum. Aa, merhaba, kolay gelsin. Evet, görevim neydi Kerem komiser?
Evet Efekan, bu ev bir mafyanın evi, tamam mı? Ve mafya evin içinde bir yerde saklanıyor. Ve biz onu bulamadık.
Her yeri araştırdık ama hiçbir yerde yok. Senin görevin onu bulmak. Demek bu evin içinde bir yerde. Emin misiniz? Etraf boş gözüküyor. Her yeri aradınız mı?
Her yeri aradık, dolapların içlerine kadar baktık ama yok.
Nasıl olur, nasıl olur? Tekrardan bakmam gerekiyor. Gerçekten arkadaşlar hiçbir şey yok buralarda. Olamaz, şu tarafa doğru bakayım. Hop he. İşte burada bir silah buldum Kerem komiser. Suç aleti olabilir.
Evet, güzel bir başlangıç Efekan. Hadi diğerlerini de bulman gerekiyor.
Tamamdır. En iyisi şu tarafa bakayım. Evet arkadaşlar bakıyorum. He, şurada bir şalter var. İndireyim. Hayır, şalter hiçbir işe yaramıyor. Tamamen göstermedik. Şu dolapların içine bakayım. Hayır, burası da boş, burası da boş. Şuraya bakalım. He, burada bir kazma var. Yani yatak odasında insan niye kazma taşır arkadaşlar? Ve ayrıca burada yatak da yok. Bu da ne böyle? Şuraya bakar mısınız? Bir boşluk var. Olamaz. Burada bir şeyler dönüyor. Hemen şurayı kazmalıyım. Heh, aşağıya doğru giden gizli bir geçit var. Tamamdır. Tüm bunları bunun için yapmışlar. Hazır mısınız bakalım? İniyoruz. Hop. Neredeler? İşte buradasınız. Yakaladım sizi. Teslim olun çabuk.
Olamaz, burayı nasıl buldun? Saldırın.
Gelin bakalım sersemler, al bakayım hop sen de al, tamamdır işte bu, hop sen de al, tamam tamamdır arkadaşlar, başardık, bu görevi de hallettim, yaşasın. Kerem komiser tamamdır, buldum suçluları.
Aferin Efekan.
Çok kısa sürede başardın. İleride polis olmayı düşünebilirsin. Tamamdır, bunu aklımda tutarım, yaşasın. Heh, işte geldim, tamamdır.
Efekan helal olsun sana, tüm görevleri başardın.
Teşekkür ederim fakirlere. Arkadaşlar yanımda olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Tüm görevleri beraber başardık. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Sizce en zorlu görev hangisiydi? Bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.